Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bilim Çocuk Dergisi'nin Mayıs 2020 sayısını tanıtacağım. Kapakta sadece arılardan ve peteklerden oluşan bir kapak var. Sarı ve siyah. Onun dışında bu ay poster, oyun, kartlar ve oyuncak bulunuyor. Yani oyuncak derken yine maket tarzı bir şeydir diye düşünüyorum. Öncelikle açalım ve eklerden başlayalım. Ekler yine bayağı kalın. Şöyle göstereyim. Evet, burada insan vücudu ve organları ile ilgili bir ek mevcut. Evet, bayağı detaylı. Çocuklar için yeterli anatomik bilgi sağlayacaktır. Bu bununla kapanıyor herhalde. Aa evet, oyun bu olabilir. Şöyle düşünün. Şu an rastgele gidiyorum bu arada. Burada farklı bir sistem. Burada iç organlar. Burada da kemik sistemi yer alıyor. Anladığım kadarıyla. Ayrıca burada damar ve sinir sistemi yer alıyor. Burada kas ve dokuların sistemi yer alıyor. Ayrıca şöyle de yani saç, kulak, burun, deri, dış taki organlar, 5 duyu organı diyebiliriz aslında. Tabi saç da var. Bunlar yer alıyor. Aslında oldukça güzel bir tasarım olmuş. Şunu şöyle birleştirmek, bunun kendisinin böyle olması. Onun dışında bunu şöyle bir tam böyle birleşiyor. Şöyle birleştirmek. Anladınız diye, anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Gayet güzel olmuş. Hele de küçük çocuklar için oldukça bilgilendirici olmuş diye düşünüyorum. Onun dışında çiçekli Kaleido döngüsü diye oyuncak var. Bunu şuradan kesip katlayıp yapıştırıp bir zar benzeri veya şey de olabilir. Hani şu dörtlü bir şey vardı ya. Resmini koyarım. Yani tuzluktu galiba. Onun gibi bir şey de dönüşebilir. Şu an hiç bilmiyorum. Eğer isterseniz videosunu çekebilirim. Onun dışında burada oyun için pul var. Bal arıları oyunu için. Yine kapakta da bal arıları ile ilgili bir şey mevcuttu. Şöyle bal arıları iş başında, bu da oyunun kendisi. Bu da pullarımız. Burada işçi arı, kraliçe arı. <laughs> Evet, burada hatta kaslı pozisyon var. Balonlu, çalışan. Farklı şekillerde karikatürize etmişler. Çizmişler. Güzel olmuş.
Burada da kartlarımız var. Ailecek oynanabilecek oyunlar diye, hele de bu dönemde gerek küçük gerek büyük çocukların, ailelerin sıkılmamak için böyle eğlenceli şeyler yapabilirler. Şöyle göstereyim. Şu birincisi 6 tane. Şöyle ikincisi. Muhtemelen çoğunu biliyoruzdur. Mesela sos veya XOX, kare kapmaca, simetrinin çizim falan, sözcük avı. Ailecek vakit geçirilebilecek ve eğlenceli olabileceğini düşündüğüm oyunlar bunlardan. Yani fikir verme açısından böyle kartlar da güzel olmuş bu ay. Dergimize geçelim o zaman. Oldukça uzadı ekler. Bayağı vardı çünkü. En çok da insan sistemiyle ilgili olanı beğendim. Eğitim ve bilgilendirme açısından oldukça güzeldi. İçindekiler köşesi. Ne var ne yok köşesine hızlıca bir göz atalım. Bugünlerde eviniz bir müze, tiyatro ya da kütüphane diye evimizden bu kare kodlarla da ulaşabileceğimiz farklı yerler mevcut. Yani Ayasofya Müzesi'ne mesela internet üzerinden gezebiliriz veya Mevlana Müzesi'ne, bunlardan bahsediyor. Bir müzeyi, tiyatroyu veya kütüphaneyi gezebiliriz. İki sayfa şekilde anlatmış. Bu İstanbul Kültür Sanat Vakfı'nın bir etkinliği, bir projesi diyebilirim aslında. Türk Hava Yolları'nın 23 Nisan uçuşu diye ay yıldız çizilmiş. Şöyle yaklaştırayım. Gözüküyordur herhalde. Hubble Uzay Teleskobu 30 yaşında ve Ulusal Bilimler Akademisi'ne seçilen ilk Türk kadın bilim insanı diye haber mevcut. Bu oldukça güzel. Ve yeni bir Matamata kaplumbağası türü keşfedildi diye bir kaplumbağa türü. Bu bana Gumball'daki bir kaplumbağa türünü hatırlattı. Fotoğrafımı bulursam koyarım. Siz de belki izlemişsinizdir o bölümü. Saldırgan kaplumbağa. Kurt Koswik veya yanlış okumuş olabilirim diye bir bilim adamı ile ilgili bir bilim insanı öyküleri var. Hayvanlar ve hayvanların nereye göç ettiği ile ilgili bir şey yaptı diye düşünüyorum. Göç haritası mevcut burada çünkü. Evet, daha çok. Ayrıca buradaki resimden ve buradaki bilgilerden de anlayabileceğimiz üzere bu bilim adamı Türkiye'de de çalışmalar yapmış ve Türkiye'deki kuş çeşitliliğine büyük fayda sağlamış olmalı diye düşünüyorum ki yapmış, fayda da sağlamış. Çeşitlilik artmış, sağlık artmış. Ve derin bir soluk alın diye solunum sistemiyle ilgili bilgilendirici bir yazı var. Burada çeşitli büyüteçle büyütülmüş resimler, çok gölge geliyor şu an, mevcut.
Burada da anlatmaya devam etmiş. Diyaframın kasılıp gevşemesinden falan bahsetmiş. Çok ilginç diye burada solunum sistemiyle ilgili sayılara dayanan, yani sayılara dayanması gerekmiyor da ilginç bilgileri derlemişler. Burada da arı vız vız diye derginin kapağında da yer alan arı ile ilgili, arılar ile ilgili bilgiler mevcut. Arının vücut bölgelerinden bahsetmiş mesela. Arının işlevlerinden, türlerinden, çeşitlerinden, hangi çeşidi ne yapıyor, ne kadar polen topluyor, görevi ne, bu gibi bilgilerden yer almış, yer vermiş yani. Erkek arılar, kraliçe arılar, işçi arılar ve benzeri bilgiler mevcut. Yine doğumdan ve yumurtalarından, yumurtlamadan bahsetmiş. Burada da yazıyı bitirmiş ve burada da arılarla ilgili bir etkinliğe yer vermişler. Baharın habercisi çiçekler diye çiçekler ile ilgili bir köşe mevcut. Yine eklerde var mıydı? Evet. Çiçekli Kaleido döngüsü diye bir oyuncak vardı hatırlarsanız. Yine o da bununla ilgili diye düşünüyorum. Farklı çiçek türlerinden bahsetmiş. Gayet de ilgi çekici ve fantastik gözüküyorlar. Şu bayağı hoşuma gitti açıkçası. İsmi neymiş? Turkuaz renkli çiçeklere sahip bu bitki. Yeşim asma ya da zümrüt asma olarak biliniyor. Ve çiçeklerle egzersiz diye bir köşe var. Tabi evde kaldığımız dönemlerde egzersiz de yapmamız gerekiyor. Ve çocuklara böyle çiçeklerle ilgili bir şekilde aşılarsak herhalde güzel olur diye düşünmüşler ki Bilim Çocuk böyle bir köşe yapmış, yazı yapmış. Tekerlekler üstünde diye bir köşe var. Kaykaydan, patenden, kaykaylı hokeyden <clears throat> bahsetmiş ve bisiklet ki benim de sevdiğim, kullandığım yol bisikleti yarışı. Burada velodrom mevcut, dağ bisikleti yarışları gibi farklı şeyleri örneklemiş. Yarışların bitiş noktalarını bulabilir misiniz diye bu tekerlekli araçlarla ilgili yazıdan sonra bir etkinlik yer alıyor. Ressamlar ve onların ünlü eserleri diye bir yazı var. Farklı ressamların en meşhur resimlerinden kesit almışlar birkaç tane. Mesela Osman Hamdi Bey'in Kaplumbağa Terbiyecisi, Vincent van Gogh'un Yıldızlı Gecesi veya Çığlık tablosu. Bunlar çoğumuzun aşina olduğu resimler. Veya Salvador Dali'nin bu saatli resmi Berlin Azmi. Burada da Piet Mondrian'ın mavi, kırmızı ve sarıyla kompozisyon diye. Aslında basit bir resim ama mutlaka o ressamın bildiği bir teknik ve onun ustalığından dolayı bu kadar ünlü olmuş bir tablodur diye düşünüyorum. Hangi Mona Lisa'yı kim çizdi diye bir etkinlik var.
Burada okuyup siz de yapabilirsiniz. Etkinlik buradaymış. Tamam. Burada farklı isimler ve farklı çizimler mevcut. Yine etkinlik dolayısıyla. Vücudumuzdaki sistemler solunum sistemi iş başında diye bir kitaptan bahsetmiş. Yani solunum sistemi, dolaşım, sinir, kas, sindirim ve iskelet sistemi. Yine buradaki benim favori bu ayki ekim olan, burada da hepsi yer alıyordu hatırlarsanız. Bilim Çocuk Sözlüğümde de tozlaşma kavramını anlatmış. Çiçekler ve arılar arasında gerçekleşiyor genelde. Haydi bulun diye tozlaşma ile ilgili bir etkinlik de mevcut. Yürürken kollarımız neden sallanır diye sorun söyleyelim köşesinde bu ayki sorun bu. Soru bu. Onun dışında şahmat köşesi yine bu sefer farklı bir şekilde. Da direkt karikatür yapmışlar. Çizgi roman misali. Daha farklı bir şekilde anlatmışlar. Daha anlaşılabilir. Daha kolay. Elmanın yarısı neden karardı diye evde bilim köşesinde bir etkinlik. Bir deney yer alıyor. Çizmeli harikalarda da bu ay bir ahşap iki katlı ev çizimi var. Şöyle iyice göstereyim. Çizmek isteyenleriniz olursa. Ki ben de bazen çiziyorum, eğlenceli oluyor. Burada farklı çizim teknikleri var. Burada da ahşap evler ile ilgili bilgilerden bahsetmişler. Kulaklık nasıl çalışır diye kulaklıkların çalışma ilkelerinden falan bahsetmiş. Burada da daha anlaşılabilir bir şekilde paragraf paragraf anlatmış. İşte bu kadar basit diye burada kulaklıklar söyleşiyor. Ve gökyüzü günlüğü köşesi de Batı ufkunda iki gezegen, bir yıldız, bir de kuyruk yıldız diye yine bu ayki gökyüzünde olan takım yıldızlarından bahsetmiş. Yine farklı konulardan bahsetmiş. Atlas kuyruk yıldızından bahsetmiş mesela. Yine ayın evrelerinden de bahsetmiş. Düşünerek eğlenelim köşesinde de yine farklı etkinlikler mevcut. Bu sefer sanat ile ilgili oyunlar, etkinlikler var. İsterseniz yapabilirsiniz. Gözüküyor şu an gayet net bir şekilde sayfa. Mektup kutusu köşesine bakalım. Yine farklı kişilerden bilim çocuğa sevgi mektupları yazılmış. Sizden gelenler köşesi. Orkestra ve müzikle ilgili şeyler çizilmiş. Ve bu ayın yanıtları verilmiş. Umarım bu ayki dergiyi beğenmişsinizdir. Bu ay ve burada da arılarla ve çiçeklerle ilgili. Daha çok derginin spoilerı gibi bir şey. Hani sonuçta dergiyi aldığımızda Bununla geliyor. İçini açamadığımız için. Böyle derginin bir spoiler almak isteyenler için onu cezbedecek bir yer yapmışlar. Öyle düşünmüşler yani. Bu ay en çok sevdiğim bu oldu. Ne kadar ben daha çok detaylı bilgi bilsem de çocuklar için bunun başlangıç seviyesinde oldukça iyi olduğunu düşünüyorum. 1, 2, 3 yeşil, 4, 5 tane sistem var, evet. Onun dışında evde oyunlarla ilgili kartlar mevcut. Bu bal arılarıyla ilgili bir oyun var. Burada piyonları ve çiçekli kaleyda döngüsü diye bir oyuncak var. Evet arkadaşlar, bu ayki dergi de oldukça güzeldi, beğendim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şöyle dergiyi açalım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Öneri videolarınız varsa söylemeyi de ve yorumlarda yazmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.